Senin gibi abi Allah kahretmiyor.
Koş! Lan! Neydi bu dizdik şeyin arabanın adı ne?
Bilmiyorum.
Lan kapıyı aç kapıyı!
Araba!
Lan açın! Aleykümselam, beni görmediniz. Gel gülüm gel! Kız koş! Abla! Enişte!
Abla!
Bozoklar!
Mutfağa gidelim, ablam oradadır, gel.
Ha ne oldu? Baran Dilan ne oldu?
Olan oldu, olan oldu. Neden eniştem?
Buradayım lan, buradayım. Baran, ne bağırıp duruyorsun lan? İçine yılan kaçmış gibi ne?
Baba! Aman enişte! Baskın yedik baskın! Evi jandarmalar bastı. Biz de kaçtık sana sığındık.
Bana mı sığındınız? Oğlum ben devletime karşı hiç suç işler miyim? Sen beni hiç tanıyamamışsın dümbük.
Nasıl? Ne diyorsun sen enişte ya?
Oğlum sana yardım ve yataklık edersem beni de içeri alırlar. Ya git adalete teslim ol ya. Allah Allah. Hemen yatan çıkan. Gerçi ben onlara öyle bir dosya verdim ki ne? Biraz zor çıkan.
Nasıl? Yaktın beni enişte, yaktın. Gençliğim bitti.
Ya oğlum bitmez. Pişmanım dersin. İyi hal indirimi alırsın. Kanunlar çok değişti artık.
Öyle mi diyorsun? Tamam. Ama bak, mahkeme sonuçlarına kadar sen beni burada sakla enişte, tamam? <laughs> Ya ben işte bu belayı sen soktun, sen çıkar.
Ha bak ağam, vallahi bak benim hatırım için ha. Bak şu zavallıcık çocuğu affediver ağam ya. Sonra güzelce bir avukat neyin tutarız. Ya sen şu şikayetini bir geri alsana.
Ben şikayetimi geri alsam da devlet vazgeçmeyebilir. Allah Allah, bu devlete karşı işlenen bir suç.
Ha tamam ama sen ilk önce şu şikayetini bir geri al. Sonra biz bir güzelce bakıveririz, he mi?
Bırak abla bırak. Bırak kurban oldum. Sen kardeşinin mürvetini göremedin. Kardeşim mahpus damlarından çürü. Sen ağlama, ben ağlarım.
Tamam ulan tamam. Ağlama. Mahkemeye kadar saklayacağım seni.
Kurban olurum ben sana.
Ama bu evde değil.
Nasıl? Nerede saklayacağım?
Bu haneye sokamam seni.
Tamam tamam. Nereye sokacağım?
Bulacı işte münasip bir yer.
Münasip bir yer derken ha?
Sen sığınmacı değil misin?
He.
Toplama kampına.
Toplama kampı nere oluyor enişte?
Görürsün.
Ben? Beni nereye saklayacaksınız?
Artık onu da ablan düşünsün. O bulsun münasip bir yer. Sen kıpırdama. Hemen geliyorum.
De haydi mutfağa bir soğuk su içecek haydi. Lan Baran! Oğlum gelsene!
Kıpırdama dedi.
Ay tövbe yarabbim.
Gel bakalım Baran'a, gel gel. Aha da işte burası benim toplama kampım. Nasıl ferah değil mi? Bundan böyle burada kalacaksın. Benim haberim olmadan kapıdan dışarı adımını atmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Enişte sen ne diyorsun ya? Ben hapishaneden kaçtım, sen beni hapishaneye mi tıkıyorsun? Kurban olayım, konakta odaların birinde kalayım, olmuyor mu?
Olmuyor. Çünkü sen eğer orada yakalanırsan ben suça yardım ve yataklıktan suçlu bulunurum. Ama seni burada bulurlarsa derim ki ki bu ya? Nereden girmiş, nasıl girmiş? Hiç haberim yok. Der, sıyırır geçerim.
Ya burada beni kanmazlarlar, kanmazlarlar. Allah'ıma düşmanım var, ben burada kalmam.
Kim lan senin düşmanın, Ferhat mı? Niye ki ne?
Deyim mi niye ki ne?
Ağam biz kavga ettiydik ya, onu diyor herhalde.
Ha o kavga. Oğlum o ne ki? O silahını çekti, sonra sen ona kafa attın. Bunlar Adana'da sıradan şeyler oğlum. İnsan bunun için düşman olur mu ki ne ya? Allah Allah. Komik.
He. Yemin et lan kanmazlamayacağını.
Ettim.
Etti.
Ettin mi?
Ettim.
Etti.
Ettin mi?
Ya ettim dedim ya, yeter.
Etti dedi ya, ya yeter. Allah Allah. Ferhat benim sözümden dışarı çıkmaz. Ben ona ağzını açma dersem ömrü billah açmaz. Öyle değil mi?
Öyle tabii.
Vallahi sen bu marabalarına fazla güveniyorsun ama. Neyse baba. Aman enişte.
Şimdi aranızda bir sıkıntı kalmadıysa, ha? Bak ben gittikten sonra kedi köpek gibi kavga edecekseniz gitmem. Ama şimdi gidiyorum.
Lan bana bak. Seni kanmazlamadım. Ama diyebilirdim. Baba, bu oğlum dediğin çoban parçası senin kızına yan gözle bakıyor. Ağam senin emanetine ihanet ediyor. Ağam daha kendi kalıbına bakmadan koca ağanın kızına gönül veriyor. Onları bacımla samanlıkta bastım. Saman altından su yürütüyor. Abo lan sen bayağı adiymişsin. Allah'ıma bu adilikten başka bir şey değil.
Sensin lan adi. Sevmek ne zamandan beri adilik olmuş?
Hele hele erkek. Git de bu erkekliği ağaya yap. Hadi.
Yapacaktım. Sen Şirin'le aramı bozmasaydın onu da yapacaktım.
Buna ara bozmak denmiyor çiçeğim.
Buna delikanlılık deniyor. Adam gibi adamlık deniyor. Aslanım lan ben. Ben ne yaptım oğlum? Senin gibi mi yaptım? Ben kıza da, kızın babasına da onu sevdiğimi söyledim. Ha? Hadi git söyle. Ne oldu?
Oğlum daha fazla benim damarıma basma, yoksa hapsi boylarsın.
Vallahi çoban gönlüm bilir çiçeğim. Sen git beni jandarmaya ihbar et. Allah'ıma Kur'an'ıma enişteme demezsem saman altında su yürüttüğünü. O bilirse artık ne yapacak biliyorsun zar. Şimdi çekil ayağımın altından.